Merhaba arkadaşlar, yine ben geldim. Işık İşçisi Gala sizlerle efendim. Üçüncü kişilerin anlık enerjilerini unutmadım. Evet, burada duyman gereken bir mesaj var. Mesajını al, içinin yağları erisin arkadaşım. Evet, benimle iletişime geçmek için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bireysel bakımları, randevuları oradan alıyorum. Ve arkadaşlar %25 indirim var bu bayrama kadar. Ramazan bayramına kadar tabii ki. Bütün işlemlerde ve bakımlarda, seanslarda efendim bilginize duyurulur. Evet. Hemen karıştırmaya başlayalım. Niyetlerinizi alın. Kişileri, kişiyi aklınıza getirin ve sorunuzu, niyetinizi evrene gönderin. Ben de oradan meleklerden en doğru şekilde bize doğru cevapları, en derin cevapları, en derinden olan o cevapları, o gizli olan cevapları bize aktarmalarını istiyorum. Evet. Arkadaşlar, alma verme dengesini lütfen koruyalım. Abone olalım, yorum yapalım, beğenelim ve en önemlisi paylaşalım arkadaşlar. Paylaşmak çok güzeldir. İnanın çok güzel. Her şeyiyle, her şeyi. Yani sevgiyi, mutluluğu, her şeyi paylaşmak güzeldir arkadaşlar. Paylaşın. Size iyi geleni paylaşın. Kendinize yapılmayanı kimseye yapmayın. Yapılmasını istemediğiniz şeyleri başkalarına yapmayın mesela. Ama kendinize yapılmasını istediğiniz şeyleri mutlaka başkalarıyla paylaşın. Paylaşın ki onlar da görsün, onlar da bilsinler, değil mi? Evet. Bakalım bakalım. Üçüncü kişilerin anlık enerjilerini istiyorum. Ne durumdalar? Bir son durumlarına bir bakalım.
Der Wohn- und Raumexperte Hermann Meining Ausstellung
Neyle uğraşıyorlar? Yine şeytanlıklarla mı uğraşıyorlar? Nedir dertleri? Bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım.
In unserem Fachhandel in
<laughs> Bunlara da denge geldi. İnanamıyorum. <laughs> Konu denge. Bunlarda da bir dengesizlik var sanırım. Allah Allah. Hayırdır inşallah. Olamaz böyle bir şey. Üçüncü kişiler. Aa, dengesizler. Dengesizler, dengesizler. Artık ben yoruldum arkadaşlar bu pis enerjilerden. Ama bu üçüncü kişiler asla ve asla, asla ve kat'a yorulmuyorlar arkadaşlar. İnanın yorulmuyorlar. O sivri, yani o olmayan zekalarını azıcık çalıştırıyorlar. Onu da bu pis işlere çalıştırıyorlar. Yani bravo. Pes yani. Bu kadar olmaz. Yani biz yorulduk onlarla uğraşmaktan. Onlar böyle pis işlerle, insanların iradesiyle oynamakla, şeytana uymakla vazgeçmediler. Yorulmadılar. Yorulmadan büyü yapanlar var, ritüel yapanlar var. Belki de gece sabaha kadar uyumuyorlar. Düşünün yani bunu yapabilmek için. Bizim vicdanımız rahat. Benim ruhtaşlarımın vicdanı rahat. Onlar başlarını koydukları gibi sabah uyanıyorlar. Hatta daha üstüne üstlük haberci rüyalar alıyorlar. Evet, bu üçüncü kişiler ne yapıyor? Sabaha kadar uyumuyorlar. Büyü yapıyorlar. Bir de oturup o büyünün, o ritüelin işleme girip girmediğini gözetlemek uzaktan. Aktifleşti mi? Kişiye etki yaptı mı? Ya bunu merak ediyorlar. Dengesiz. Dengesiz insanlar işte. Yani bu kadar olur. Dengesizleşmişler iyice. Evet. Aynen. Yani bu üçüncü kişiler diyor ki bakıyoruz, gözetliyoruz, her yerden stokluyorlar, bakıyorlar. Bu kişi işte bu kişinin engelleri var mı? Ayağa kaydı mı mesela iş yerinde, iş yerinden kovuldu mu, iş yerinde çıkartıldı mı? Ya da arkadaşlarıyla kavga etti mi? Ya da işte ya herhangi bir şey, para kaybı var mı? Sizin ayağınızı kaydırmak için, sizin ilerlemenizi istemedikleri için, önünüzün kesildiğini, kapıların kapandığını görmek için gece gündüz uyumuyor bunlar, üçüncü kişiler arkadaşlar. Allah yardımcıları olsun. Allah affetsin. Allah affetsin. Allah affetsin bunları. Evet. İşleri güçleri karanlık işlerde, işleri güçleri şeytanlıkta, içleri güçleri işte Sizi çekememekte. Seni çekemiyorlar kardeşim. Yani 2 kere 2 4. Çekemiyorlar. Ya senin üçüncü kişiler diyor ki sen diyor ilerleyeme. Acıdan kıvran. Haksızlıklar, adaletsizlikler yaşa. Yani her nereye gidersen git kapı kapansın yüzüne. Başkasıyla yeniden başlama, sıfırdan başlama. Yani üçüncü kişiler direkt sizi önünüzü kesmek için, ilerlememeniz için başkasıyla yeniden yeni aşklara ya da yeni ilişkilere, arkadaş olsun sadece sevgili değil, başka birlikteliklere gitme diye türlü türlü evet büyüler yapıyor ve bu büyülerin aktifleşip aktifleşmediğini gizli gizli sizi izleyerek, stoklayarak gece sabaha kadar sabah uyumuyor, gece uyumuyor efendim, gece. Evet. Soğutma işlemi birçoğunuza yapılmış arkadaşlar. Soğutma, hayattan soğutma, insanlardan soğutma. Yani hayatınıza başka birisi girmesin. Asla bir daha yeni bir insanla tanışmayın. Asla bir daha mutlu olmayın diye. Üçüncü kişiler tekrar tekrar bu büyüleri sizin üzerinizde yapıyor maalesef. Yapıyor. Evet. Yeni bir aşka, yeni bir birlikteliğe başlamayın diye. Mesajınızı aldınız arkadaşlar. O yüzden evet. Tekrar hayal kırıklıkları yaşayın. Başlasanız bile yeni bir ilişkiye, yeni birlikteliğe tekrar hayal kırıklıkları yaşayın. Tekrar bitiş son olsun diye. Yani ilerleme olmasın diye Yapılmış arkadaş, yapılmış. O yüzden ne diyorum ben size arkadaşım, sonsuza kadar iradenize yapılacak bir koruma, geri çevirme işlemi, 7 çakra temizliği. Cillop gibi bir sene, bir seneye kalmıyor, bunun farkına varıyorsunuz. Bunu hissediyorsunuz. Yeter ki azıcık şu kadar inancınız olsun Yaradanınıza, meleklerinize. O yüzden arkadaşım mesaj geldi meleğinizden. Üçüncü kişiler boş durmuyor. Haberiniz olsun. Gece gündüz sizin mutsuz olmanız için bu insanlar sizden nefret ediyor. Yani bir nefret enerjisi var burada. İstemiyor kardeşim bu üçüncü kişiler. Ben mutlu olmadım, sen de olmayacaksın. Bu kadar. Bitti. Yani aldım, kabul ettim. Yarın canlı yayında görüşmek üzere arkadaşlar. <laughs>